Merhaba. 5. çakra yani boğaz çakrası videosuyla karşınızdayım. Boğaz çakrası yine adından da anlaşıldığı gibi ifade çakrasıdır. Ama sadece konuşarak ifade etmeyiz kendimizi, beden dilimizle, yaptıklarımızla, davranışlarımızla da ifade ederiz. 5. çakra bir kişide çok dengedeyse o kişi az, öz, kısa, net bir şekilde cümlelerle kendini doğru ifade ediyordur diyebiliriz. Özellikle konuşmacı rolünde olanlar, eğitmen veya öğretmen rolünde olan kişilerde eğer onların anlattıklarını çok net anlayabiliyorsan, onların anlattıklarını dinlerken zamanın nasıl aktığını fark etmiyorum diyorsan bil ki o kişilerde 5. çakra çok dengede çalışıyordur. Ne az ne çoktur yani. Günlük hayatta da eğer bir kişi kendini ifade etmekte zorlanıyorsa genelde bunu şöyle görürüz. İşte birine dersin ki bugün bana gelir misin? O da gelmek istemiyordur veya işte bir sebepleri vardır. Hayır sana bugün gelemem demek yerine şöyle diyorsa ya gelmek isterim ama işte onu da öyle yapacaktım, şunu da şuraya koyacaktım, ya bak geçen gün de hatta şöyle olmuştu. Boş konuşuyordur, <laughs> anlatabildim mi? Yani geliyor musun, gelmiyor musun? Hayır gelmiyorum. Ya da varsa bir sebebin hani kısa ve net bir şekilde ya gelmeyi isterdim ama şuraya gideceğim. Bitti. Bu kişileri çok net anlarsın konuşmalarından. Çok konuşur, çok konuşur yani hatta şey dersin bazen ya bir şey soracağım ama sormaya çekiniyorum. Hani kulağı şuradan değil gider de buradan tutar falan dersin ya. İşte o kişiler hemen kendini belli eder. 5. çakrası çok çalışıyordur, fazla konuşuyordur. Ya da utangaçtır, sıkılgandır, çekinir, bir şey diyecek diyemez falan. Hatta sırf bu sebepten hayır diyemeyip evet demek zorunda kalır falan. Ama o evet de böyle içine kaçık bir evettir, anlarsın. Onda da çok az çalışıyordur. Bu kişiler hemen bize gösterir ki 5. çakrada bir dengesizlik var. Aynı zamanda 5. çakrayı, ikinci çakrayı anlatırken 5. çakradan bahsetmiştim, hatırlarsın. Kişi kendini gündelik hayatta net bir şekilde ifade edemiyorsa mutlaka ve mutlaka ikinci çakrasında da dengesizlik var demektir. 5. çakra çok az veya çok çalışıyorsa ikinci çakra aşırı çalışır.
Kişi kendini yaptıklarıyla veya söylemleriyle ifade edemediği müddetçe kendini cinsel kimliğiyle, cinselliğiyle ifade etmeye başlar. Yani bir kadın düşün, fazla frapan, fazla açık saçık, çok teşhirci giyiniyorsa, çok aşırı rahatsız edecek oranda makyaj yapıyorsa o kişi ikinci çakrasından yayın yapıyordur ve onunla oturup konuşmaya başladığında çok haz vermez sana anlattıkları, ne dediğini çoğu zaman anlayamazsın. Aynı şekilde erkekler için de geçerli. O yüzden ikinci çakra ve beşinci çakra birbirini ifade anlamında çok destekliyor. Çünkü sen zihninden geçenleri diline, dilinden çıkanları da karşındakine çok net ifade edebilmelisin ki bu çakrada her şey yerli yerinde olsun. Peki günlük hayatına dönüp baktığında nasıl işini kolaylaştırır? Nerede evet, nerede hayır diyebileceğini biliyor olursun. Kendi değerinin farkında ve genel olarak yaşama da farkındalık penceresinden bakıyor olabilirsin. Bir iletişim kurarken insanlarla, bir etkileşim içindeyken çok kolay anlaşılır ve ikna edici olabilirsin. Kendi aşk ilişkilerinde hiç tanımadığın bir mağazadaki satış temsilcisiyle aranda yaptığın konuşmada hep kendini çok net ifade edebildiğin için tartışma ortamlarında, yani kavga boyutundaki tartışma ortamlarında bulunmazsın. Yani öyle bir ortama çekilmezsin. Karşındaki seni net anlar. Zaten şunu düşün. Sen bir şeyi zihninden geçiriyorsun, sonra diline getiriyorsun. Beden dilinle ve sözlerinle karşıya aktarıyorsun ya. Zaten karşıdaki kişi onu yorumlayarak duyuyor, emin ol. Bir de sen bunu anlatırken yorumunu katarak anlattığında bu sefer anlaşılamaz oluyorsun. Fiziksel bedende de boğaz sorunları, ağız içi yaraları, hatta vücutta ısıtıcı görevi gören ve dengeleyici bir unsur olan tiroide kadar fiziksel beden hastalıklarıyla karşılaşabilirsin. Boğaz çakrasının bölgesi boğaz bölgesindedir. O yüzden bu bölgede yaşayabileceğin tüm rahatsızlıklarda hemen 5. çakra dengesizliğine dönüp bakabilirsin. 5. çakranın kokusu karameldir, rengi ise mavidir. Karameli çok aşırı kullanmamak lazım. Zaten böyle çok ağır bir kokusu vardır. İçeceklerde, yemeklerde, yiyeceklerde, tatlılarda da deneyimlemişsindir mutlaka. O yüzden çok aşırıya kaçmamak lazım. Eğer aşırıya kaçarsan işte o kendini olduğundan daha farklı ifade eden kişi olabilirsin. O yüzden çok az karamelle haşır neşir olmak burada işini kolaylaştırabilir. Gökyüzünü seyretmek, mavi, pasparlak bir gökyüzünü seyretmek bu çakranın dengesi için çok iyi gelebilir. Denizi seyretmek, yine böyle gökyüzünün mavisinin vurmuş olduğu köpük köpük bir denizi seyretmek bu çakranın dengesi için yine çok iş görür. 5. çakra ile ilgili çok söylenebilecek bir şey yok aslında. Yani ikinci çakrayla çok bağlantılı olduğunu söyledim. Eğer izlemediysen o videoyu dönüp izlemeni isterim. Tamamen kendini ifade yetisiyle ilgili bir çakradır. 5. çakranın dengelenmesiyle ilgili dediğim gibi denizi seyretmek, gökyüzünü seyretmek işini kolaylaştırabilir. Eğer bir konuşma ortamında bulunacaksan, birilerine bir şey anlatmak veya ikna edici pozisyonda olacaksan ya da işte eğitmenlik, öğretmenlik, konuşmacı gibi mesleklerde bulunuyorsan boyun bölgene mavi bir fular takmak işini kolaylaştırabilir. Mavi akik taşı, ay taşı, bunlardan faydalanabilirsin. Ayrıca burası çok önemli bence. Yoğurt. Özellikle yapabiliyorsan evde doğal, probiyotik bir yoğurt yapabilirsin. Değilse herhangi bir <laughs> marketten satın aldığın yoğurt da olabilir elbette ama her şeyin doğalı kendi doğamız içinde çok daha önemli. Şimdi yoğurdu, bir kase yoğurda niyet yükleyeceğiz, tamam mı? Bu çakranın dengelenmesi için. Aslında burada bir nevi kodlama yapıyor da olabilirsin. Bir kase yoğurdu önüne koyuyorsun. İster gözlerin açık, istersen gözlerin kapalı. İfadeni güçlendirecek olumlama cümlelerini kullanabilirsin. Bunları niyet cümlesi gibi de kullanabilirsin. Örneğin şöyle bir kase yoğurdu aldın önüne. Şu andan itibaren kendimi açık, net ve anlaşılır ifade etmeyi seçiyorum. Şu andan itibaren zihnimdekileri dilime, dilimdekileri karşımdakine kolay ve anlaşılır bir biçimde ifade edebilirim. Ben her an anlaşılırım. Ben her an, her yerde net ve özümdür gibi ifade yetini güçlendirecek olumlama cümlelerini veya niyet cümlelerini okuyarak yoğurdunu yemeye başlayabilirsin. Yoğurdunu yerken de lütfen bu mindfulness egzersizlerinde olduğu gibi biraz farkındalıklı yemeye çalış. Böyle hemen hapur hapur değil yani.
Yoğurdunu yerken her o kaşıkta boğazından geçerken hissettiğin tadı, kokuyu, her şeyi almaya çalış. Boğazından aşağı inerken ki sende bıraktığı yumuşaklık hissini hissetmeye çalış ve boğazını temizlediğini düşün. Bunu istersen bu çakrada dengesizlik yaşadığını hissettiğin anlarda yap. İstersen de fiziksel bedende boğazla ilgili yaşamış olduğun rahatsızlıklarda yap. Gerçekten çok işe yaradığını göreceksin. 6. çakra videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kal.